Burası İstanbul Pendik. Kimyasal alarmı verildi Pendik'te bugün. Refüje bırakılan bidon patladı. İçindeki o kimyasal madde ne olduğu da belli değil. Yola dökülünce büyük panik yaşandı tabii. Cadde araç ve yaya trafiğini önce kapatıldı. Sonra itfaiye koruyucu giysilerini giydi ve kimyasal maddeye öyle yaklaştı.
Refüje bırakılan içi kimyasal dolu bidon Pendiklileri alarma geçirdi. Yol trafiğe kapatıldı, çevredekiler paniğe kapıldı. Caddenin ortasında kimyasal bidon krizi yaşandı. Pendik'te Mimar Sinan Caddesi'nden geçen beton mikseri refüje mavi bir bidon bırakıp gitti. Bir süre sonra patlayan bidondan kimyasal madde dökülmeye başlaması üzerine çevre sakinleri hemen yardım istedi. İhbar üzerine itfaiyenin tehlikeli madde müdahale aracı ve koruyucu kıyafetli görevlileri olay yerine geldi.
Mikser kamyonu getirip şu bidonu bırakıp gitti. Birkaç araç önümdeydi. Ben de plakasını aldım, emniyet güçlerine bildirdim. Şahsın yüzünü görmedim. Bu tuz ruhu özünde bu mikser betonlarını falan filan açmak için kullanıyorlarmış.
Kimyasal maddenin dökülmesiyle kayganlaşan yol trafiğe kapatıldı. Güvenlik şeridi çekilip yaya geçişleri yasaklandı.
Her yeri kapattılar. Önden elli metre, arkadan elli metre. Bütün cadde şu an trafiğe kapalı. Ama çok tehlikeli bir yerde. Yani insanların yoğun olduğu tam hastane önü.
Alınan olağanüstü güvenlik önlemleriyle caddede kısa süreli de olsa bir panik havası esti. Koruyucu kıyafetli görevliler bidonu incelemek üzere korumaya aldıktan sonra kimyasal sıvının döküldüğü yerleri temizlemeye başladılar. Tuz ruhunu andıran kimyasal maddenin tamamen temizlenmesinden sonra cadde yeniden trafiğe açıldı. Bidondaki sıvının ne olduğuysa yapılacak incelemenin sonucunda belli olacak. Polisler de bidonu bırakan mikserin sürücüsünü aramaya başladı.